Bir tutam hasret.
Şarkının şiirin tadı olmazdı. Sen bana, ben sana aşık olmadan. Sevdanın dillerde adı olmazdı. Sen bana, ben sana aşık olmadan. Gülünü görmese bülbül ötmezdi. Şu fani dünyada çile bitmezdi. Başımızda kutlu sevda tütmezdi. Sen bana, ben sana aşık olmadan. Gönül gurbet elde böyle yanmazdı. Bir yürek dolusu sevda sunmazdı. Kalemim durmadan seni anmazdı. Sen bana, ben sana aşık olmadan. Aşkımız gönlümde pınar olmazdı. Çağlayan pınardan eser kalmazdı. Sevdalı yüreğim seni bulmazdı. Sen bana, ben sana aşık olmadan. Rüyalar bu aşkı hayra yormazdı. Mektuplar adımı sana sormazdı. Aşkımız yıllara karşı durmazdı. Sen bana, ben sana aşık olmadan. Kıymetli şair Ülker Aygün'ün Aşık Olmadan adlı dizeleriyle bu akşamki e, şair konuk köşemizin sahibi Ülker Aygün. Onun şiirleriyle e, programımızı süsleyeceğiz. Ardından da bu şarkıyı, öncesinde de ben bir Ülker Aygün şiiri seslendireceğim. Şarkının adı Ayrılık Ümitlerin Ötesinde Bir Şehir. Şiirin adıysa Kör Dumanlar Bastı.
Kör dumanlar bastı, yollar sislidir. Kapandı yollarım, gelemedim yar. Dertli gönlüm aşktan yana yaslıdır. Gurbette huzuru bulamadım yar. Başımın dumanı kar, boran tipi. Nazlı yarın kalbi kilitli kapı. Ne çare var, ne doktoru, ne hapı. Bu derde dermanı bulamadım yar. Hasretle çileyle geçti yıllarım, rüzgarda kırıldı umut dallarım. Dönsen de saramaz artık kollarım. Ağladı gözlerim, gülemedim yar. Ülkerim, sislerde kalmış gibiyim. Sevdayı yaşarken ölmüş gibiyim. Gönlümü sırlarda bulmuş gibiyim. Bir kara sevdamı bilemedim yar. Tuna'yla birlikte hazırladık ve bu akşamki şairimiz Ülker Aygün'dü. Deli Sevdam şiirini okuyacağım ve e, Ayhan Haksal sizlere bir e, mahur şarkı, onu değiştirelim. E, o, o eserin telif problemi var. E, bir mahur gazel seslendirecek. Sadi Hoşses'in meşhur Karacaoğlan'ın sözlerine e, Hicran Açmıştır Sinede Yare adlı meşhur eseri seslendirecek. Hemen bu şiirden sonra. Pervaneler gibi döndüm yanarım. Neredesin ey deli sevdam, neredesin? Her mevsim geceyle gündüz anarım. Neredesin ey deli sevdam, neredesin? Nice gurbetlerde aradım durdum, cananı özümde kendimden sordum. Bitmedi çileler, dertlerle kardım. Neredesin ey deli sevdam, neredesin? Ülkeri de buldu çağın karası, bulunmaz ilacı, derin yarası, yaktı ciğerleri devrin çırası. Neredesin ey deli sevdam, neredesin?